Hepsini de giydim. Hiçbir şeyim kalmadı ki.
Bunu giy. Anneannem almıştı. Bu çok güzel.
Dön bakayım şöyle bir. Ha, işte şöyle Safiye. Şöyle cıvıl cıvıl giy. Ne öyle cenaze evinde gibi? Anan mı giydiriyor seni? Güle güle giy kızım. Hadi bakalım doğum günün kutlu olsun.
Buyurun hanımefendi. Bu da sizin.
Pasta nerede?
Yok pasta masta. Sen geleceksin diye ev temizledim zaten, canım çıktı.
Kıza bir pastayı çok gördün değil mi Hasibe?
Yok anneanne. Ben istemedim.
Neyse. Belki baban dönüşte getirir.
Bekle getirir. Sen dua et de baban doğum gününü hatırlasın.
Git bir bisküvi misküvi getir bari.
Eve sokmuyorum ben öyle pis şeyler.
Git mandalina getir o zaman. Ya elma armut bir şey getir ya. Allah Allah. Nasıl bir misafirperverlik bu?
İçin işte çayınızı. Uğraşamam vallahi. Gidip çamaşır asacağım ben.
Tövbe estağfurullah. Bakma sen ona. Kıskanıyor şimdi. Bugün senin günün ya. Çatlıyordur. Hadi iç sen çayını.
Anneanne.
Hah, söyle güzelim.
Sen neden annemi sevmiyorsun?
Derler ya evlat olsa sevilmez diye. Senin anan o cins işte. Çocukken de sevimsizdi. Çok üzdü beni, çok.
Annem de beni sevmiyor.
Sevmez tabii. Kendi günahını hatırlatıyorsundur ona.
Ne demek o? Ne günah?
Sen babanı baban belledin ya. Ne malum ki Evlendikten 8 ay sonra doğurdu seni bu.
Erken doğmuşum işte. Ne olmuş ki?
Belki de erken doğmamışsındır Safiye. Belki de başka bir şeydendir o.
Ne diyorsun sen anneanne?
Diyorum ki, hadi anan seni sevmiyor. O sevgisiz. Peki baban neden hiç sevmiyor? Düşündün mü bunu hiç?
Niye sevmiyor?
E işte. Kızı değilsindir de ondan belki de.
Allah'ın cezası. Batırdın her yeri. Çabuk git bez getir sil orayı. Bez getir sil dedim.
Anne.
Ne var?
Benim babam.
Ne olmuş babana?
Ben neden erken doğdum?
Ne?
Niye istemedi beni? Niye hastaneye gelmedi? Kızı değilim diye mi?
Seni öldürürüm, öldürürüm. Sen anladın mı? Sen ne biçim konuşuyorsun benimle? Niye gelmemişmiş? Ben seni doğuracağım diye. Ölüyordum be, ölüyordum. Babası niye sevmemişmiş? Seni niye sevsin? Uğursuz seni. Çabuk git odana. Çabuk git odana, çıkmayacaksın odandan.
Yapma dedim Hasibe. Bir cahillik etti işte çocuk. Doğum günü bugün, affet.
Odana dedim. Çabuk.
Ne yapalım? Sevmedi işte. Kızı da olsan sevemedi. Şu yaşına geldin hala üzülüyorsun buna.
Kravatım yok. Kravatımı bul benim.
Of baba of. Sadece istemeyi biliyorsun. Şu gün bile.
Ne diyorsun Safiye? Duymuyorum.
Tamam baba tamam, bulacağım ben sana kravatını tamam.